Dostlarımız Konya'dan göndermişler. Kendilerine teşekkür ederim efendim. Bu güzelim dergiyi. Bir de Konya Vilayeti bu dergiyi size armağan ediyorum.
Eyvallah hocam.
Buyurunuz. Konya Vilayeti Salnamesi 3. Tabii bu çok ciltli bir şey. Salname malum. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yayınlarını 4 haftadır duyuruyorum. Hakikaten birbirinden güzel kitaplar yayınlamışlar. Efendim Faruk Dilaver, Gele-i Şems, Hazreti Şems, Hazreti Mevlana tabii çok hakikaten çok kitaplar yayınlanıyor. Çok ilgi çeken bir konu, zevat bunlar. Efendim destek yayınları. Destek yayınları Faruk Dilaver'in Gele-i Şems'ini yayınladığı hiç hattı var girişte. Toplumsal Dönüşümün Yasaları Doktor Casim Sultan Mana Yayınları efendim. Değerli dostlarımız göndermişler sağ olsunlar. Yine Dirilişten Uyanışa Doktor Casim Sultan, İslam Toplumu Yeniden Doğuşu. Tekrar teşekkür ederiz. Seçil Ofset'e ve Selahi Çiloğlu abimize çok teşekkürler. Halvetiye-i Şabaniye Doktor Fatih Güneren üstadımızın bu çok kıymetli bir kitap. Ara Dünya efendim New York Times'tan bestseller olmuş İthaki yayınlarından dostlarımız bu kitabı gönderdiler sağ olsunlar. Robert Anger'in Kültürün Darwincileşmesi Alfa Bilim dizisinden çıkmış. Alfa Everest yayın grubuna da çok teşekkür ederim ve Hece Öykü dergimizin son sayısı ve çok çok değerli Ömer Bey dostumuzun, üstadımızın çıkardığı bu iki muhteşem dergi Dünyanın Öyküsü ve Roman Kahramanları. Dünyanın Öyküsü ve Roman Kahramanları. Feridun Andaç'ta bir şey var, söyleşi var. Ve büyük üstad, ruhaniyetine selam olsun, Melami Üstadı Turhan Sonuç'tan İslam Tasavvufunda Olgunlaşma Yöntemleri adlı bu muhteşem kitabı da tekrar dostlarımızı Hey yayınlarına davet ediyoruz.
Bekliyoruz efendim.
Evet, efendim çay var ve her tür kitap var.
Okumalarımızı bekliyoruz, çayımızı, sohbetimizi.
İnşallah bir gün tekrar buluşuruz şeyde, Hey yayınlarında inşallah, okur yazar buluşmalarında.
İnşallah hocam çok iyi olur. Divan okumalarına başlamak istiyoruz aslında.
Harika.
Çünkü Türk halkımızda hani okuyanlar tabii ki de var. Onları tenzih ediyoruz ama divan okuma alışkanlığımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu bizi çok üzüyor.
Bu geleneği
Hani kesinlikle evet, yani divan çünkü hani Allah'ın hani kulun ağzından sözüdür diyebiliyoruz.
tabii tabii.
Yani perdesiz sözüdür.
Niyazi'nin dilinden Yunus durur söyleyen, herkese bir can gerek, Yunus durur can bana diyorum.
Yoktur söyleyen.
Bir tefeül yapıyorum efendim.
Eyvallah.
Dünyaya gelen kişiler yola bile gelmek gerek. Ölümünü anı banı, dünü gün ağlamak gerek. Bu dünya kahır evidir, hem baki değil fanidir. Aldanuban kalma buna, tez tövbeye gelmek gerek.
Ya.
Ne durur dünya çokluğu, aşikare durur yokluğu. Varlık sarayın hakikat, ahireti bilmek gerek.
Ya.
Kur'an eydür ki vat vetteku yine eydür ki tezra'u, kahil olup oturmagıl, tez tövbeye gelmek gerek. Yunus'un sözü şiirden ama aslıdır kitaptan.
Ya.
Evet, siz doğruladı.
Ya işte yani kesinlikle.
Hadis ile dinenekey bilgil sadık olmak gerek dedi inşallah.
Şimdi evinde Yunus olan bir insanın evinde buhran olabilir mi? Bir sıkıntı, bir stres olabilir mi?
Olmaz. Olmaz.
Şöyle açsa, iki beyit okusa, bir tefekkür etse, bir düşünse.
Siz nereye açtınız bu arada Füsun Hanım?
Burayı açtım.
İlk gördüğünüz beyti de siz okuyun, böylece veda edelim.
Eyvallah o zaman. Ey uslular, iyi uslular, siz ey